Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda CMOS Logic Gate'leri göreceğiz. CMOS'un açılımı şu şekilde. Complementary Metal Oxide Semiconductor. Şimdi burada solda gördüğümüz aslında NMOS, sağda gördüğümüz de PMOS. Bunlar bizim dijital devrelerinde switch olarak görev yapacaklar. Yani anahtarlama olarak görev yapacaklar. Bunların iç yapıları, nasıl çalıştığı bu dersin konusu değil. İlerleyen derslerde, videolarda onları da belki anlatırım. Ama şu an için bunları sadece switch olarak bilsek yeterli bizim için. Eğer bir logic devresinde NMOS ve PMOS beraber kullanılıyorsa buna CMOS deniyor. Yani Complementary Metal Oxide Semiconductor deniyor. Burada biraz daha basitleştirilmiş hali var NMOS ve PMOS'ların. Önemli olan 3 tane port var. Source, gate ve drain. Bunları da daha basit bir şekilde şu halde çizebiliriz. Bunları bir switch gibi düşünelim. Mesela buradaki gate 1 ise o zaman buradaki switch'imiz kapalı. Yani iletim yapıyor diyebiliriz. Eğer 0 ise bu şekilde açık. Bunun tam tersi, dikkat edersek burada bir tane bubble var. Burası 0 ise buradaki switch'imiz kapalı, yani iletim yapıyor. Eğer 1 ise switch açık, yani iletim yapmıyor. Şimdi kısaca NMOS ve PMOS transistörleri tanıdık. Ne iş yaptıklarını gördük kısaca. Şimdi bunların devre içerisinde nasıl kullanıldığına bakalım. Daha önce dediğimiz gibi eğer NMOS ve PMOS bir devrede kullanılıyorsa buna CMOS deniyor, yani Complementary MOS deniyor. Şimdi biz bir logic devresi tasarlarken şu şekilde düşünüyoruz. Şimdi diyelim ki bizim bir output'umuz var. Output'umuz F olsun. Bu F ya 1 olacak ya da 0 olacak. Bizim devremizde yukarıda bunu 1'e çekecek bir voltaj var. Bu 1 dediğimiz aslında 3 volt, 5 volt gibi bir voltaj aslında. 0 dediğimizde 0 volt gibi bir şey ya da belli bir threshold'un altı demek. Output'umuzu 1 yapacak devreyi bu şekilde yukarı kuruyoruz. Buna pull-up network deniyor. Şuradan output'umuz gelmiş olsun. Ve bunu da 0 yapacak devreyi de aşağı kuruyoruz. Buna da pull down network deniyor. Burası da ground zaten. Yani bizim buraya kurduğumuz devre eğer iletimi sağlar ve bir şekilde buradaki VDD'nin buraya ulaşmasını sağlarsa output'umuz 1 oluyor demek. Ama bizim aşağı kurduğumuz devre, yani pull down network iletimi sağlar ve bir şekilde ground'un buraya ulaşmasını sağlarsa o zaman da output'umuz 0 olur. Şimdi bunu basit örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. Mesela bir NOT gate tasarlamak istediğimizi düşünelim. Input'umuz A, output'umuz da B olsun. Input'umuz 0 iken output'umuz 1 olacak. Input'umuz 1 iken output'umuz 0 olacak. Şimdi bizim bir pull-up network'ümüz var. Bir de pull-down network'ümüz var. Ve buraya da output'umuz B'yi yazıyoruz. Ben istiyorum ki input'um A 0 iken buradaki iletim sağlansın. Ki output 1 olsun. O zaman pull-up network'ü şu şekilde tasarlayabilirim. Buraya A input'umu bağladığımda burası 0 olacağından buradaki iletimi sağlayacak. Benzer şekilde A1 olduğunda ise buradaki iletimin sağlanmasını istiyorum ki output'um 0 olsun. Dolayısıyla buraya da bir NMOS koyarsam A1 olduğu zaman ground'daki iletimi sağlayacak. O zaman devreyi şu şekilde çizebilirim. Tekrardan inceleyelim. Diyelim ki A0. O zaman burada iletim olmayacak. Burada iletim olacak. Ve bu şekilde output'um 1 olacak. Diyelim ki A1. O zaman burada iletim olmayacak. Bu sefer aşağıda iletim olacak.
Ve bu sefer output 0 olacak. İşte bu devre CMOS NOT gate. Şimdi bu aşamada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Genel tasarım prensibi olarak. Şimdi biz genelde pull-up networklerde PMOS kullanırız. Pull-down networklerde de NMOS kullanırız. Bunun sebebi de şu aslında. Şimdi bu bir NMOS. Bu NMOS'un kapanabilmesi için, yani kapalı bir switch olarak iletim yapabilmesi için buradaki VGS değeri, yani gate to source değeri belli bir threshold değerinin üstünde olması lazım. Transistörün cinsine göre değişebilir. Mesela diyelim ki 0.5 volt olsun. Ondan daha fazla olması lazım ki bu iletim yapabilsin ve bu kapalı bir switch olarak görev yapabilsin. Şimdi biz bunun eğer sıfır iletmesini istiyorsak bu kolay. Mesela diyelim ki buraya belli bir voltaj veriyoruz. Diyelim ki 5 volt verdik. Buradaki ground'u ileteceği için, yani sıfır ileteceği için buradaki iletimi rahat bir şekilde yapabiliyor. Ama diyelim ki biz bunun 1 iletmesini isteseydik. Yine bunun kapalı bir switch olarak görev yapabilmesi için yine buradaki VGS'in V threshold'dan büyük olması lazımdı. Bu sefer biz source'daki voltajımızın 1 olduğunu düşünüyoruz. Yani işte o 1 voltajı neyse, diyelim ki 5 volt olsun ya da başka bir şey olsun. Bunu iletmek istiyoruz. O zaman gate'e daha fazla bir değer vermemiz lazım. Mesela diyelim ki threshold voltajımız 0.5 volt olsun, 1 volt olsun, fark etmez. İşte ne kadarsa o zaman buraya diyelim ki 5.5 volt ya da 6 volt gibi değer vereceğiz ki bu transistör açık olsun ve buradaki iletim yapabilsin. Bu da bir güçlük oluyor ama sıfır iletirken böyle bir güçlük yaşamıyorduk. Onun için biz NMOS'ları pull down networklerde kullanırız. Yani ground'u iletmek için, yani sıfır iletmek için kullanırız. PMOS'ları da pull-up networklerde kullanırız. Onu da şu şekilde aşağıda anlatayım. Şimdi bu bir PMOS transistör. Biz bunu 1'i iletmek için kullanıyoruz. Yani burada 1 voltajımız var. İşte 5 volt artık neyse. Ve buraya 0 veriyoruz. Ve buradaki VS eksi VG belli bir threshold'dan büyük olması lazım. Şimdi biz buradaki 5 voltu buraya ilettiğimizde zaten burası 5 volt, yani 1 olduğu için buraya 0 verdiğimizde otomatik olarak buradaki threshold'dan büyüklük sağlanmış oluyor. Çünkü zaten buraya 0 vermiştik. Dolayısıyla buradaki iletim sağlanıyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama mesela biz bu PMOS'u 0 iletmek için kullandığımızı düşünelim. O zaman burası 0 volt. Ben buradaki 0 voltu buraya ileteceğim. Buraya da 0 volt verdim. O zaman 0 buraya iletildiğinde dikkat edersek burası Vs minus VG threshold'dan büyük olamıyor. Çünkü ikisi de 0. O zaman ne olması gerekir? Buradaki VS'in 0 değil de 0'dan biraz daha büyük bir değer. Diyelim ki threshold'umuz 0.5 olsun. 0.5 olur. Yani biz buradaki 0'ı tam olarak iletemiyoruz buraya. Dolayısıyla bu da bir sorun. Ama bu sorunu biz 1'i ilettiğimiz zaman, yani 5 voltu ilettiğimiz zaman yaşamıyoruz. O zaman kısaca şöyle özetleyebiliriz. Bunu aklımızdan çıkartmayacağız. Biz tasarımlarımızı yaparken pull-up network için PMOS kullanırız. Pull-down network için de NMOS kullanırız. Mesela burada yukarıda da NOT gate'i tasarlarken pull-up network için PMOS kullandık. Pull-down network için de NMOS kullandık.
Şimdi diğer logic gate'leri de bu şekilde tasarlamaya çalışalım. Mesela ikinci olarak da NAND gate tasarlamak isteyelim. İki tane input'umuz olsun. X, Y ve output'umuz Z. NAND gate'in truth table'ını hemen çizelim. Burada gördüğümüz gibi bütün durumlarda 1, sadece 1 1 olduğu zaman 0 oluyor. O zaman ne olması lazım? X ve Y ikisi de 1 olduğu zaman pull down network aktif olması lazım. O zaman her iki input da 1 olduğu zaman ben pull down network'ü aktif etmek istiyorsam ve bunu da NMOS'lardan kurmam gerekiyorsa o zaman nasıl yaparım? Bunların ikisini bu şekilde birbirine seri bağlarım. Ve çıkışını da bu şekilde F'e veririm. Her ikisi de 1 olduğu zaman buradaki switchler kapalı olur ve buradaki ground'u, sıfırı bu şekilde F'e iletir. Peki X ve Y'den herhangi bir tanesi ya da ikisi de 0 olduğu zaman da ben pull-up network'ümü aktif etmek istiyorum. Yani buradaki voltajı buraya iletmek istiyorum. Herhangi bir tanesinin 0 olması yeterli. Ve bu devreyi de PMOS'larla kurmam gerekiyor. O zaman nasıl yapmam gerekir? Bunlardan herhangi bir tanesi 0 olduğu zaman zaten buradaki iletim sağlanacak. Diyelim ki X 0 olsun, buradaki iletim sağlanacak. Y 0 olsun, buradaki iletim sağlanacak. İkisi 0 olursa iki taraflı iletim sağlanır. Bu şekilde output'a yukarıdan biri verecek. Onu da bu şekilde tasarlayabiliyorum. Dolayısıyla bu devre CMOS NAND gate oluyor. Dikkat edersek pull-up network'te PMOS'ları kullandık. Pull-down network'lerde de NMOS'ları kullandık. Şimdi bir de NOR gate'i tasarlayalım. NOR gate'in truth table'ını çizelim. Her iki input'ta 0 iken 1, diğer durumların hepsinde 0 oluyor. Yani bu ne demek? Her iki input'ta 0 iken pull-up network'üm aktif olacak ki buradan biri buraya iletecek. Ama inputlarımdan herhangi bir tanesi 1 ise o zaman pull down network aktif olacak ve buraya 0 iletecek. O zaman pull up network'ten başlayacak olursak PMOS'ları kullandığımızı düşünelim. İkisi de 0 olduğu zaman buranın aktif olması lazım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bu ikisini bu şekilde seri bağlamam gerekiyor, değil mi? Burada yukarıda VDD var. İkisi de 0 olduğu zaman buradaki iletimi aşağı doğru yapacak. Peki ne demiştik? Inputlarımdan herhangi bir tanesi 1 olduğu zaman pull down network aktif oluyor ve buradaki ground'u yukarı doğru iletiyor demiştik. Ve alt tarafı yani pull down network'ü de NMOS'larla kurmam gerekiyor. O zaman ne yapmalıyım? Bunları bu şekilde birbirine paralel bağlarsam herhangi bir tanesi 1 olduğu zaman diyelim ki x 1 oldu. Direkt buradaki iletimi yapacak ve buraya 0 iletecek. Mesela diyelim ki y 1 oldu. O zaman buradaki iletimi yapacak, buraya 0 iletecek. İkisi de 1 olursa o zaman iki taraftan da zaten ground'u buraya iletmiş olacak. Dolayısıyla burada kurduğumuz bu devrede CMOS NOR gate olmuş oluyor. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi en baştan itibaren bakalım. Şimdi ilk başta biz ne yaptık? Burada bir NOT gate tasarladık. Tamam. Bunu geçelim. Sonra ne yaptık? Burada bir NAND gate tasarladık, değil mi? Şimdi dikkat edersek NAND gate'in pull down network ile pull up network'üne bakalım. Bunlar arasında bir ilişki görebiliyor muyuz? Aslında bir ilişki var. Şimdi pull down network'ü diyelim ki tasarladık. Birbirine seri iki tane transistör var bu şekilde. Yukarı tarafta birbirine paralel versiyonu oluyor.
Aşağı tarafta zaten NMOS kullanıyoruz. Diyelim ki iki tane birbirine seri NMOS kullandık. Yukarı tarafta da bunların PMOS versiyonlarının paralel olarak bağlıyoruz. Mesela aşağı inelim. Aşağı tarafta NOR gate'e bakalım. Mesela diyelim ki pull down network'ü tasarladık. Birbirine paralel iki tane NMOS. O zaman yukarıyı çok fazla düşünmeden direkt bunun tersi birbirine seri iki tane PMOS şeklinde düşünebiliriz. Bu da bize tasarımlarımızı yaparken kolaylık sağlar. Zaten complementary demek o demek. CMOS derken aşağıdakinin complementi yukarıdaki olmuş oluyor gibi de düşünebiliriz. Mesela 3 inputlu NAND gate tasarlamak istersek inputlarımız X, Y, Z, output'umuz da T olsun. Inputlarımızın hepsi 1 olduğu zaman output'umuz 0 olur. Geri kalan durumlarda ise 1 olur. O zaman inputlarımızın hepsi 1 olduğunda output'umuz 0 olduğu için bu ne demektir? Pull down network aktif oluyor ve buradaki ground'u buraya iletiyor demektir. Ben burada NMOS kullanacağıma göre o zaman birbirine seri 3 tane NMOS kullanmalıyım. Bunların hepsi 1 olduğu zaman bütün switchler kapalı ve buradaki ground output'a iletilmiş olacak. Bu arada output'umuzun ismi T. Buraya da T yapalım. Peki şimdi ben pull-up network hiç düşünmeyeyim. Direkt aşağıdakinin complement'ını alayım. Birbirine seri 3 tane NMOS varsa yukarı tarafta birbirine paralel 3 tane PMOS'tur diye direkt düşünebilirim. Gerçekten öyle mi diye isterseniz kontrol edebiliriz. Inputlardan herhangi bir tanesi sıfırsa output'umuz 1 oluyor. Zaten buradaki inputların hepsinin özelliği o. Herhangi bir tanesi sıfırsa output'umuz 1 oluyor. Dolayısıyla buradakilerin herhangi bir tanesi sıfırsa diyelim ki Y 0 olsun. Bu kanaldan biri iletir. Ya da diyelim ki X 0 olsun. O zaman bu kanaldan iletir. Z 0 olursa da bu kanaldan iletir biri. Bunların herhangi bir tanesinin 0 olması buradaki switch'in herhangi bir tanesinin açık olması anlamına gelir. Buradan da iletmez. Dolayısıyla bu şekilde tasarlayabiliyoruz. Yani bu devremiz CMOS 3 input NAND gate oluyor. Şimdi bu konuyla ilgili bir soru çözelim. Şimdi soruda diyor ki implement the Boolean function y bu şekilde verilmiş. Using the minimum number of PMOS and NMOS transistors, you can only use A, B and C signals as inputs. Yani inputlara sadece A, B, C verebiliyoruz, 1, 0 falan veremiyoruz demektir bu. If you need NOT gate, eğer NOT gate'e ihtiyacımız varsa herhangi bir sinyalin, you need to get it yourself. Yani bunu yukarıda gördüğümüz gibi şu şekilde elde edin diyor. Zaten NOT gate'i nasıl elde edeceğimizi burada görmüştük. Bu CMOS NOT gate. Yani direkt NOT yazma, bu şekilde yaz diyor. Şimdi buradaki ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. Bunu da De Morgan kuralına göre şöyle kullanabiliriz. Biraz daha düzenleyecek olursak bu şekilde olur. Şimdi burada iki tane ifade var. Bir tanesi bu, diğeri de C not. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Eğer C not 1 olursa ve buradaki ifade de 1 olursa o zaman pull-up network'ümüz aktif olacak. Peki buradaki ifadenin 1 olmasının şartı nedir? A'nın 1 olması ya da B'nin 0 olması.
İkisinden biri. O zaman şöyle düşünebilirim. A 1 olursa, yani bu ne demektir? A not'ın 0 olması demektir. A 1 olursa ya da B 0 olursa ve bunlarla beraber eğer C de 0 olursa, yani C not 1 olursa, o zaman buradaki pull-up network aktif olur ve output'uma Y'yi verir. Yani 1'i verir. Peki pull down network nasıl bulacağım? Buradaki yaptığımın direkt complement'ını alacağım. Yani burada A prime ile B'yi birbirine paralel almıştım. Aşağıda seri alacağım ve NMOS kullanacağım. Bu şekilde. Yukarıda bunların ikisini paralel alıp C'yi bunlara seri almıştım. Aşağıda da bunların ikisini seri aldım. C'yi bunlara paralel alacağım ve NMOS kullanacağım. Yani şu şekilde. Böylelikle pull-up network ve pull-down network'i yapmış olduk. Yalnız şu an bir şey eksik. Eksik olan şey de şu. Ben buralara A prime yazdım. Yani direkt A not'ı direkt yazdım. Ama soruda bana diyor ki if you need not gate of a if you need not of a signal, you need to get it yourself. Yani buradaki A'yı da CMOS kullanarak elde et diyor. A prime'ı da CMOS kullanarak elde et diyor. Yani dolayısıyla şöyle yapmam lazım. Benim elimde bir A var. Bu A 0 olduğu zaman bu çıkışa 1 versin istiyorum. Bu A 1 olduğunda ise buradaki çıkışa aşağıdan 0 versin istiyorum. Dolayısıyla buradaki A ise burası A not oluyor. Ve bunu buradaki A prime yazdığım yerlere bağlamam gerekir. Şimdi A'nın değilini de kendim elde etmiş oldum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.